İyi günler. Kripto paralar dijital ekonominin önemli bir parçası. Gelecekte muhtemelen çok daha fazla kripto para kullanacağız. Ama bugün için sorunlarımız var. Özellikle Türkiye'de kripto para konusunda yatırımcıları yönlendiren şirketlerin acilen regüle edilmesi lazım. Aynı zamanda kripto paraların arkasında bir devlet egemenliği, bir egemen yapı olmadığı için de uluslararası düzende nasıl bir regülasyona ihtiyaç olduğunda belirlenmesi lazım. Bu noktada belki Türkiye olarak bir girişimde bulunabiliriz. Kripto para sisteminin uluslararası düzeyde mutlaka regüle edilen bir yapıda olması zorunlu. Bunun için bugünden çalışma yapmamız ve tüm yatırımcıları korumamız lazım. Saygılarımla.